Merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl bedava saç sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Hem de 5 tane bedava nasıl saç sahibi olabilirsiniz bunu göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten saçlar da bir o kadar mükemmel saçlar. Hemen şöyle oyunumuza girelim. Oyun arkadaşlar sıra sıra şu anda saçları nasıl alacağımız ya da alacağımız yerleri gösteriyor bize arkadaşlar. Şöyle devam edelim, hatta 5 tane yer var arkadaşlar. Mesela burası da bir mini games, yani oyunda 5 tane ayrı mini games var. Şu anda oyun çok güzel saçlar veriyor gerçekten. Hatta ben o saçları size göstermek istiyorum. Bakın ilk saç bu. Hatta buradan göstermeyeyim. Şuradan bakabiliriz arkadaşlar. Saçlar bunlar. Gerçekten hepsi harika. Özellikle şu ucu pembeli olan var ya, benim favorim. Sizinki hangisi favoriniz onu da yazın. Hani şu örgülü olan falan da çok güzel ama benim favorim şu arkadaşlar. Bu saç gerçekten normal bir Robux'a satılsa 100 Robux'a falan satılır diye düşünüyorum. O yüzden bir oyunun böyle güzel saçları böyle bedava vermesi çok hoşuma gitti. Hepimizin Robux'u yok sonuçta, bunu biliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar nasıl alacağımızı göstereceğim size. Bu oyuna girdik. Hemen oyunun ismini de size göstereyim. Hatta burada yazıyor. Hemen şuradan da göstereyim arkadaşlar. Oyuna giriyorsunuz arkadaşlar. Yani oyuna girmeniz lazım. Bir saçı almanız için normal olarak oyuna girmeniz lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Robux kazanmak istiyorsanız videoya like attığınızdan, abone olduğunuzdan ve bildirimleri tüm yaptığınızdan emin olun arkadaşlar. Ve yorumlarda katıldım yazıp 1 ile 100 arası şu anda bir sayı tuttum. Her gün bir sayı tutuyoruz. Ve o sayıyı tahmin eden kişiye Robux veriyorum arkadaşlar. Ama bu şartları yerine getiren arkadaşlarımıza, videoya like atanlara, kanalın bildirimlerini kesinlikle tümü yapıp abone olan arkadaşlarımıza Robux veriyoruz arkadaşlar. Hadi videoya devam edelim. Şimdi buraya geldik. Buradan hemen şuradan haritayı açıyoruz. Tamam, ilk saç bu ya. Bu saça gideceğiz arkadaşlar. Şimdi burada zaten lokasyon gözüküyor. Gördüğünüz gibi üstte. Hemen onu takip ediyorsunuz ve gidiyorsunuz. Arkadaşlar bu arada sadece bir gün girmeniz yeterli değil tüm saçları almanız için. Hatta ilk geldik mesela burada Superstars diye bir tane oyun var. Bu oyunu oynayacağız ve bunun kilidini açacağız. Her 5 gün, yani 5 gün boyunca tek tek saçların kilidini açacağız. Her gün bir tane saçın kilidi açılıyor. Şu anda bu saça girdim mesela. Buranın kilidi açık. Yani gidip bugün ikinci saçın girişini yapamam. Hatta alıp size göstereceğim arkadaşlar. Bekleyin. Şimdi süreyi bekliyoruz. Burada çok güzel şekilde hem yarışıyoruz hem de buradaki itemleri topluyoruz arkadaşlar. Bence gayet başarılı bir oyun olmuş. Hem de eğleniyoruz işte. Şimdi buraya geldik. Ne seçelim? Herhangi bir şey seçelim. Bunu seçelim. Fark etmiyor benim için. Tamam, hemen başladık arkadaşlar. Hemen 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 buradan toplamamız gerekiyor. Bunları topluyoruz hatta. <laughs> Çok güzel topluyorum. Tabii ki engelleri de aşmamız gerekiyor. Bakın engel geldi ya. Şu an biraz yanlış oynuyor olabilirim. Ama sorun değil bu. Bunları da aşmamız gerekiyor arkadaşlar. Buradaki engellere falan takılmadan oynuyoruz arkadaşlar. Hatta döneceğim. Evet. Bence eğlenceli de bu oyun arkadaşlar. Hem arkadaşlarınızla oynarsınız hem de bedava saç yani. Bence gayet güzel bir şey olmuş. Çünkü Ya böyle şeyler gerekiyor ya. Hepimiz de Robux alamıyoruz sonuçta, değil mi arkadaşlar? O yüzden böyle bir şeyin olması güzel olmuş. Evet, iki yere çarpmam da ayrı bir konu. Neyse, konuşurken oluyor böyle şeyler arkadaşlar. Üçüncü bir yer oldu. Neyse, olabilir. <laughs> Hepsi olabilir diye devam ediyorum. Şimdi burayı tamamlayacağım arkadaşlar. Elimden geldiği kadar ve o saçı alacağız yani. İlk günkü saçı alacağız. Bence gayet güzel ya. Tüm oyunlar da güzel. Diğer oyunlarda da birinde uçuyorsunuz, havada topluyorsunuz arkadaşlar. Birinde saç yapıyorsunuz. Hepsinde farklı farklı güzel şeyler var. Bence oyunları da, mini oyunları da çok eğlenceli olmuş. Hani öyle insanı sıkmıyor arkadaşlar. Şurada da altta da bir süresi var. Onunla beraber evet şu donutun üstünden de atlayayım. Evet evet. Aa, ama ben onları alacaktım. Nasıl alacağım o zaman? O zaman onları alamıyorum. Aa, ona da mı takılıyorum? Ciddi olamazsın. Arkadaşlar bu kadar kimse düşmemiştir hayatında ya. <laughs> Hayatında kimse bu kadar düşmemiştir. <laughs> Bana bakmayın arkadaşlar. Ben çok süper oynuyorum şu anda. Dikkatim orada olmadığı için. Evet, buradan geçelim. Hemen şu donut'un üstünden de geçelim arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle. Aa, çok fazla. Çok çok fazla. Bakın. Bakın S ile alttan böyle <laughs> 118 Sparks Coins diyor. Güzel, tamam o zaman kabul edelim. Kaçıncı oldum? Aa, ikinci olmuşum bu beceriksizlikle. Gerçekten beklemiyordum ikinci olmayı. <laughs> Gerçekten ikinci olmayı beklemiyordum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saçı kazandım. Gerçekten çok beğendiğim bir saç. Yani bunu videoyu çekiyorum diye değil arkadaşlar. Çok güzel bir saç bırakmışlar. Ben buna bayıldım. O saç artık benim. Hatta deneyip gelelim. Şurada bakalım arkadaşlar. Hemen yukarıdaki yere, oradaki saçları da göstereyim size işte ise. Hani buradaki saçlarda ne bulacaksınız, ne göreceksiniz. Onları da görmenizi istiyorum arkadaşlar. Bekleyin. Hemen içeri girelim. Bakın burada böyle bir saç var. Free diyor. Evet ama 62 saat falan yazıyor sanırım bana. Play diyelim. Oynayalım arkadaşlar. Onun da kilidini açalım. Hepsinin kilidini açalım bence. Tamam, müşteriler geldi şimdi arkadaşlar. Oha, hepsi farklı saç istiyor. Bu nasıl saç tarzı? Bir dakika, hemen yapıyorum. Seninkini ilk başta bununkini yapalım. Tamam gel canım. Şuraya gel. Nasıl saç istiyordu? Unuttum saçı da. Arkadaşlar müşteriler birazdan beni şikayet edebilir. Tamam, hemen şampuan aldık. Şimdi saçlarını yıkıyoruz. O nasıl yıkama? O nasıl köpük? <laughs> Tamam şimdi gidiyor. Saçlarını yıkayıp niye boyuyoruz? Dipleri acır bir kere. Gel otur bakalım da. Şimdi sen ne istiyordun kanka? Vallahi unuttum senin ne istediğini ben. <laughs> Nasıl bir çalışanım değil mi arkadaşlar? Pembe istiyordu herhalde. Önlerini pembe istiyordu. Şurayı mor mu istiyordu? Vallahi arkası da <laughs> mavi.
Çok süper oldu kanka. Kesinlikle rengim bu. <laughs> Değil mi? Git o zaman ya. Beğenmediysen beğenmedin. Git o zaman. <laughs> Ne kadar kötüyüm arkadaşlar. <laughs> Böyle oyunlar oynayabilirsiniz. Ya bir dakika, bir daha oynayacağım. Bir düzgünce boyayayım arkadaşlar saçını birinin. Bu mavi istiyormuş mesela. Tamam. Mavi de iste. Bu ne ya? Kahverengi, karamel, sarı. Gel bu kez düzgün boyayacağım. Gel gel. <laughs> Otur şuraya. Başta yıkayalım. Gel canım. Gel, bitlenmişsin sen bence. Evet. Tamam, bu şampuanla yıkayalım. Şampuanı da kendi seçiyor. Tamam, yıkayalım arkadaşlar. <laughs> Gel bakayım canım. Sen bana bırak kendini. Otur bakayım buraya. <laughs> Hayatımda bu kadar beceriksiz bir kuaför gördüm acaba. Bu kahverengiydi. Lütfen kahverengi olur musun? Bir de bu renk var. Burası. Hayır, burası. Arka tarafı da sarı. Evet, şurada sarı. Hayır aşkım ya, burası tüm sarı sarı. Burada sarı. Hayır, yanlış oldu. Bak bu da sarı. <laughs> Ama yapmıyor boya. Bende suç değil. Ha, okey oldu. Şimdi ne yapalım? Saçını düzleştirelim mi? <laughs> Tamam, düzleştiriyorum saçını. Ne kadar güzel düzleştirdim. Allah'ım. <laughs> Hiç güzel olmadı ya. Neyse, istediği saç rengi buydu arkadaşlar. Ben ne yapayım? Tamam. Hadi git artık. Yeter bu kadar. Oh tamam, bir de sprey sıktım. Ha, perfect diyor. Yok, beğenmiş beğenmiş. Tamam tamam. Siz ne istersiniz hanımefendi? Aynısını gördünüz mü? Bu kızınkini yapacağım arkadaşlar ya. Daha zevkli. Gel. Mavi ile pembeydi. Gel canım gel. Yıkayalım seni be. <laughs> Niye saçlarınız... Arkadaşlar saç boyanırken yıkanmaz aslında. Bunlara bakmayın siz. Ne istiyor bu ya? Burada takıldı kaldı. Takıldı arkadaşlar o birazcık. Gel sen benimle. Oraya takılmış. Gel gel. Evet, takıldı arkadaşlar. Bakta kaldı. Heh, geldi sonuçta. Otur şuraya. Niye kafan karıştı senin? Allah'ım, su değdikten sonra tipi değişti arkadaşlar. <laughs> Ya oturur musun hanımefendi? Hanımefendi yapmayın bunları. <laughs> Hanımefendi gitti. Arkadaşlar bakta kaldı şu anda gerçekten. Benim yapacağım bir şey yok. Bakta kaldı. Ama böyle saçları boyuyorsunuz. Birinin de kilidini açıyorsunuz. Arkadaşlar ben çıkamıyorum. Allah'ım, hanımefendiyi bırakıp çıkamıyorum da. Tamam, çıkalım oyundan. Burada da bu saç almak için bunları yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani hepsinin kilidini açmanız gerekiyor. Ama 5 gün boyunca da oyuna girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Böyle farklı farklı hairler için oyunlar var arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim hatta. Burası house hair'mış mesela. İki saç falan veriyor burada. Avatara geldik arkadaşlar ve ilk günkü saçımız. Dediğim gibi 5 gün boyunca bunu yapmanız gerektiği için Şu saçı hemen çıkarıyorum ve bu saçı takıyorum arkadaşlar hemen. Bakalım. Gayet güzel. Biraz saçlarımın kafamın oranını ayarlamam lazım sadece. Evet arkadaşlar, ilk saçımız böyle bir şey. Bakın arkadaşlar, saçımız gerçekten çok güzel oldu. Ve diğer örgülü saçı da almak istiyorum. Ben de oyuna gireceğim arkadaşlar. Videoyu izledikten sonra hemen oyuna gelin ve beraber alalım. Büşra, Deniz, YT birden hemen beni followlayın arkadaşlar. Ve oyunuma joinlenin, beraber alalım. Gerçek hesabımda almadım. Bunları hep yan hesaplarımda aldım. Sizinle beraber alabilmek için hemen o yüzden joinlenmeniz gerekiyor. Hadi hemen koşun gelin. Kendinize iyi bakın. Oyunda görüşmek üzere. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bay bay. Dediğim gibi çekilişe katılmak için abone olup bildirimleri açıp videoya like atıp yorumlarda da tahmin ettiğin rakamı ve kullanıcı adını yazmalısın. Görüşürüz. Bay bay.